Hizmet ettin.
Evet, ne yapalım?
Sen böyle olmaması gerek.
Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce Uşak ziyaretinde bulundu.
Muharrem İnce, Uşak'ta tarihi Ulu Cami'de kıldığı namazdan sonra basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Evet değerli arkadaşlar, Türkiye'nin bir numaralı sorunu yargı sorunudur. Diğer bütün sorunlar buna bağlıdır. Doların 19 lira olması, gençlerin işsiz olması, ekonomimizin kırılgan olması, bütün bunların bir numaralı sebebi yargıdır. Bağımsız, tarafsız, adil, hızlı, etkin bir yargı düzeni kurmadan Türkiye'de refah mümkün değildir, huzur mümkün değildir. Bunu herkesin bilmesi lazım. Yani yaşadığımız olaylara bakın. Yargı siyaseti dizayn ediyor. Yargı siyaseti yol çiziyor. Bu olamaz. Bu kabul edilebilir bir durum değildir. Önceden bu yıl ülkede sürekli olarak yargısız infazlardan söz ettik. Şimdi yargı yoluyla infazlar var. Siyasi infazlar. Bunu kabul etmiyoruz. Bu gülünülecek, sevinilecek bir durum değildir. Bu oturup ağlanılacak bir durumdur. Oturup ağlamamız lazım yargının bu durumuna. Onun için biz Memleket Partisi olarak Sayın Ekrem İmamoğlu'na verilen siyaset yasağını kabul etmiyoruz. Bunu doğru bulmuyoruz. Kime verilirse verilsin. Biz kişilerin peşinde değiliz. Biz demokrasinin peşindeyiz. Biz bu ülkenin özgür, mutlu, refah içinde olmasını istiyoruz. Çocuklarımızın güzel yaşamasını istiyoruz. Bunu kabul etmiyoruz. Geçmişte Tayyip Erdoğan'a verileni kabul etmediğimiz gibi Ekrem İmamoğlu'na verileni de kabul etmiyoruz. Benim de yargılandığım bir dava var Uşak'ta. Aynen siyaset yasağı bana da isteniyor. Ben de kabul etmiyorum. Ama hepimizin 85 milyonun oturup düşünmesi gereken bir konu daha var. Bu gerçekten sevinilecek bir durum değildir. Ağlanılacak bir durumdur. Yargının bu hali işler acısıdır. Hepimizin buna ağlaması lazım. Teşekkür ettim.
Muharrem İnce ve beraberindeki partililer basın açıklamasının ardından İsmet Paşa Caddesi'nde esnaf ziyaretinde bulundu. İnce ziyaretlerin ardından kentten ayrıldı.
Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum.